Dolandırıcılar bu kez elektrikli otomobil almak isteyenleri tuzağa düşürüyor. Aman dikkat! Sosyal medyaya sahte ilan veren şebeke kapıya teslim sıfır otomobilleri neredeyse bir taksidi fiyata satıyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nde ben no name bir marka, evet sosyal medya sitelerinde satanları gördüm ama hayatta dolaşan bir araba görmedim.
Küçük aracı 70 bine, pikabı 128 bine, SUV'uysa 200 bine satıyorlar. İnanması güç ama bunlar taksit ücreti değil, aracının bedeli.
Trafikte kesinlikle böyle bir araba görmedim. Çünkü bunların uygunluk belgesini, standardını sağlamak mümkün değil.
Dolandırıcıların son tuzağı kapıya teslim araç modeli oldu.
Dolandırıcılar durdurak bilmiyor. Bu kez hedeflerinde elektrikli otomobil satın almak isteyenler vardı. Sosyal medya üzerinden yurt dışı merkezli sahte ilanlar paylaşıyorlar. Kapıda teslim vaadiyle ağlarına düşürüp kandırıyorlar.
Fiyatlara aldanıp para yatıranların sayısı oldukça yüksek.
Bu rakamın dahi altında, sadece arabanın teknolojisinin dahi rakamının üçte biri rakamında 150 bin lira, 200 bin liraya elektrikli araç getireceğini söyleyen ve insanları dolandırarak ceplerindeki parayı alan yerler görmekteyiz. Bunlar çok mümkün olmayan, standardı olmayan şeylerdir.
Dolandırıcılar bu sayfaların isimlerini değiştirerek ilanları paylaşmaya, yayınlamaya devam ediyorlar. Mesela ilanda verilen küçük bir elektrikli otomobil 70 bin liradan satılıyor. Pick-up görünümlü araçlarsa 128 bin liradan satılıyor. Şu an içinde bulunmuş olduğumuz araçsa 1 milyon 600 bin lira, ancak sayfada çok daha düşük fiyatlarda.
Mağdurlar şimdilik suskun, hiçbiri konuşmuyor. Kapıda ödemeli araç vurgunu sosyal medyada açık.
Yurt dışından Türkiye'ye bir araba getirdiğinizde ister bir distribütör olsun, ister bireysel bir kişi olsun aynı prosedürleri, aynı standartları uygulamak, koymak zorundadır. Şimdi bu standartları uyguladığınızda bir uygunluk belgesi ister.
Türkiye'de her aracın nasıl alınıp nasıl satılacağı yasayla belli.
Bu tür araçları alırken Türkiye'de bir distribütörü var mı? Öncelikle bakmanız gereken konu bu. Distribütörü açıp veyahut da yetkili servisine gidip şunu sormanız gerekli. Ya ben X bir ülkeden bu arabayı getirttim veyahut da getirmiş bir insandan satın alıyorum. Siz bu arabayı servisinizde sokar mısınız? Siz bu arabaya garanti verir misiniz? İki soruyu sorduğunuzda eğer olumlu cevap alıyorsanız aracı almanızda hiçbir sıkıntı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.